Asaletin ibresi, gururun sillesi, onurun müsveddesi, bilmem ne. Arkadaş, hepsi hikaye. Bir kere bağlandın mı ağzın, dilin, elin, gözün. Susup kıvrılıyorsun kenara. Gözyaşından kendini utanır hale getiriyorsan hiçbir günahım yoktu diyor ama yine de kendini suçlayacak bir neden arıyor sanki. İlla buluyorsun. İşte orada duracaksın. Nefesin boğazına dar gelir olur. Konuşsan bir dert, sussan içine sızan kan. Zaten gitmeye kalksan onu da beceremeyecek kıvamdasındır artık. Geceler kekremsi bir tatla geçer. Ağzındaki kokunun ne olduğuna varana kadar bilen yoksa yanında, o uyku huzuru kaçmışsa yani. Çoktan vazgeçmeye de hazırsındır yazdığın hikayelerden. İki tokat atıp kendine kalkamazsın yığıldığın yerden. Dışarıya çizdiğin tablo idare eder haldeyse buna da şükür. Toptan rezil olmak da var. Ki umrunda olmaz o hale geldikten sonra. Zaten aynaya bile bakacak yüzün kalmamıştır. Vicdanını rahatlama çabaların başlar bir süre sonra. Anlamsızlaşırsın dirhem dirhem. Kendi sesini unutursun. Konuşur bir de arkana bakarsın. Nereden geldi ses? Kim var orada diye. Saçmala dur. Vur kafayı uyu. Belki, belki ruhun başka bir alemde huzur bulur.